Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Facebook'ta Striker oynayacağım. Gördüğünüz gibi başlıyorum oyuna. Evet, ben oynamıştım yine. Çok değişik bir oyun. Allah, yine de öldük ya. Olmaması gerekiyordu. Evet, şimdi başlıyorum. Hop, oldu. Diğer iki yere hop, tamam. Evet. Yine başarısız. Bayağı rekora gidiyorum. <laughs> Evet, bir öldüm. Ee, bugün beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.